Kıymetli arkadaşlarım, sevgiyle saygıyla selamlıyorum. Yeni bir soru cevap videomuzda birlikteyiz. Ee, bir veya birkaç arkadaşımızın değişik zamanlarda değişik videoların altına sormuş oldukları bir soru. Hocam alt telden, e, bağlamanın alt telinden çalabiliyorum ama e, üst telleri kullanamıyorum, ne yapmalıyım diye sormuşlar. Onun cevabıyla ilgili izahlar yapacağım. Sefalar getirdiniz, hoş geldiniz. Şimdi e, bağlama derslerim başta e, aşağı yukarı işte e, belki otuz ders, kırk ders e, boyunca e, hani belli bir eser üzerinden çalıştığımız e, derslerde e, hep alt teli kullandık. E, fakat arada e, bir takım egzersiz çalışmaları yaptık arkadaşlar. Şimdi alt telde çalıştığımız için tabii baştan benim derslerimde başladıysanız çok normal alt telde e, çalabileceksiniz. Fakat şunu en azından yapabilirsiniz bakın, e, aynı perdeleri kullanarak, notaları kafanızdan çıkartın, aynı perdeleri kullanarak orta telde çalmaya gayret gösterin. Üst telde çok zorlamayın, üst telde çok zorlamanıza gerek yok. Üst teli daha çok böyle bir e, oradaki e, armoni için kullanıyoruz. Ondan sonra dem almak için kullanıyoruz. E, çok da böyle sık kullandığımız e, tel değildir. Yani fakat baş parmakta bir takım baskılar yaparız. Onun için çok ciddi ihtiyaç duyarız. E, bunu da belirteyim. Fakat yeri geldikçe zaten bunları öğreneceksiniz. Bununla birlikte e, müstakilen oynatma listelerinde egzersizlerden oluşan bir oynatma listemiz var. O egzersizler içerisinde orta teli, yani alt teli, orta teli, üst teli e, müşterek e, kullanabileceğimiz bayağı bir egzersiz çalışması yaptım diye hatırlıyorum. Onları bir gözden geçirmenizde mutlaka fayda var arkadaşlar. Ya bir süre sonra transpoze çalıştığınızda, eserleri transpoze başka seslere taşıdığınızda ister istemez orta teli ve üst teli de kullanmayı öğreneceksiniz. Fakat birazcık kendinize zaman tanıyın, birazcık e, akışa bırakın ve derslerimi sırayla takip etmeye, yayın sırasına göre özellikle takip etmeye gayret gösterin arkadaşlar. Yeri geldikçe göreceksiniz. Birçok arkadaşımız mesela değişik zamanlarda işte e, akorlarla alakalı işte müstakil ders yapsanız, yani ben de her seferinde dedim ki arkadaşlar, akorlar yeri geldikçe kullandığımız yerde öğreneceksiniz. Şimdi hepsini birlikte yapsam bir video içerisinde neyi nerede kullanacaksınız, hangi eserin içerisinde nerede kullanacaksınız bunu bilmedikten sonra, yani orada akor basmayı öğrenmişsiniz, yan yana bir, bir sürü akor basabilirsiniz. Her perdede, her yarım seste bir, bir akor basabilirsiniz yani. Fakat bu bir işinize yaramaz. Bir yerde kullanmayı öğrenmedikten sonra yeri geldiğinde kullanmak, yeri geldiğinde öğrenmek güzeldir ve kullanmaya daha müsaittir. Onun için birazcık kendinize zaman tanımanızı tavsiye ediyorum ve mutlaka egzersiz videolarımı gözden geçirin. Onun içerisinde orta telli nasıl kullanırız, üst teli nasıl kullanırız bunları göreceksiniz. Bir de derslerde ilerledikçe e, yine e, yeri gelecek üst teli baş parmakla boğacağız, oradan e, kullanacağız. Yeri gelecek işte e, bazı ezgileri orta telden e, başlatıp e, devam ettireceğiz. E, bu şekilde orta teli de kullanacağız, üst teli de kullanacağız. Ama her şey yeri geldiğinde. Bir başka videomuzda görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın.